Ne oldu? Kıramıyorsunuz tabii savcınızı. Normal. Ben de dedim ama dinletemedim.
Öndeki araba nerede? Araba nerede? Derin polis arabası nerede? Görmedin mi polis arabasını?
Görmedim.
Allah kahretsin. Nereye gitti bunlar ya? Alo.
Güçlü ne oldu?
Meryem hoparlör al. Emniyete gitmiyorlar Burcu.
Ne? Neden?
Bilmiyorum, başka yere gidiyorlar. Bir anda gözden kaybettim. Sen polislere ulaşabilir misin?
Tamam, kapat.
Lafa tutuyorsun işte. Allah'ım yarabbim.
O da mı benim suçum?
Burcu ne oluyor? Nereye götürüyorlar? Güçlü. Güçlü bir şey buldum da bir haber vardı lütfen.
Yok.
Bir şey yapacak ona, bir şey yapacak.
Başsavcıyla konuşabilsem ikna ederim de ulaşamıyorum. Sekreteri beni sürekli atlatıyor.
Siz ne yapacağınızı düşünmeye devam edin. Ben babama bulduruyorum Savaş'ı.
Biz de elimiz kolumuz bağlı beklemeyeceğiz herhalde. Hayret bir şey ya.
Ara başsavcıyı.
Ne diyeceksin Meryem?
Ara diyorum sana, Savaş'a dokunamayacak. Merhaba, ben Meryem Akça. Turan Ersoy'un manevi yeğeniyim. Başsavcıyla konuşmam gereken acil bir konu var. Beni hemen bağlayın lütfen. Bakın, hayat memat meselesi. Ayrıca sizi de ilgilendiren bir durum. Lütfen bana yardım edin.
Savcı benim, aç kapıyı.
Bağla şunu Ertan. Kuyruğu titretmiyorsun. Evet. Şu anda burada bir sorgulama için bulunmuyoruz.
Bunu biliyoruz. Sen korktuğun için buradayız.
Ama bu fazla oluyor artık. Bir insan bir şeyden ne kadar çok dem vuruyorsa ona o kadar ihtiyaç duyar genelde.
İyi de senin gücün bana yetmez. Hoş Meryem'e de yetmemiş.
Çok mu güveniyorsun sen Meryem'e? Çok mu iyi tanıyorsun onu? Çok konuşuyorsun. Büyük konuşuyorsun. Yutamayacağın lokmalar çiğnedin. Şimdi boğulacaksın. Çık Ertan. Çık Ertan.